Arkadaşlar bugün pubg mobile oynuyoruz. Benim adım Eymen Çınar. Bugün abilerimle oynuyorum. Abilerimin ismi Hasan abim, Raşi abim ve Bayram abimle takım olarak oynuyoruz. Güzel bir pubg mobile serimi kesiyorsanız lütfen kanala abone ve like atmayı unutmayın. Rengi atlıyoruz. Şöyle. Drop'a neyim basacağız yani. Bayram abi bizi takip et. Tamam. Gidelim. Ya da ben bineyim.
Bring up voice chat.
Zaten ses sohbet açık. Şu kart. Tamam. Arkadaşı burada olabilir herhalde. Tamam. Şurada birisi daha var. Arkadaşı burada. Şuraya rushlayalım. Rushla şuraya. Oradaki adam bayıldı, onu alın. Şuraya ben rushlıyorum, orada adam var. Bayıltımı aldım. Destek verin. Destekleyin beni. Tamam. Takım gitti. Normal öldü adam. Şunu alalım. M400 mermisi vereyim mi? 555 var.
Tamam. Motor çıktı. Gitti.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Tamam mı? O da tamam.
Marked a location. Marked a location.
Ya yine pink var. Eyvah. Bir şey söyleyeceğim. Gidelim mi buradan? Alanda değil şu an. Araba sesi. Duydum. Burada. 7.
Enemy. Enemy. Enemy down.
Birisi bayıldı. Birisi bayıldı. Yardım edin. Benim şey pink var. Beni koruyun. Heh. Arkadaşı zaten bitti. Vallahi benim pinkim azalması lazım. Azal hadi.
Marked a location.
Tamam. Şimdi azaldı. Pink. Şuraya raşla raşla. Bak orada durmuş. Dur dur dur. Durun. Hayır.
Europe.
Dur geldim geldim. Tepede adamlar iyi yerde. Gördüm. Eve eve eve. Direkt eve adamlar. Gelin eve. Dur şunu basayım Bayram abi. Geldim dur. Vallahi adamlar iyi yerde be. Dur aşağıda adam vardı.
Enemy. Enemy down.
Gitti.
Buggy, deli buggy uçtu. Buggy'deki adamlar burada.
Enemy down. Down. Enemy.
Yedi. Tamam, onu öldürdüm. Da bizim araba nerede? Araba gidelim. Hadi hadi hadi. Bin.
The vehicle. Marked a vehicle.
Drop atmış. Tepedeki adamlar gitmiş zaten. Oy, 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 oy.
Enemy. Enemy down. Enemy. I got supplies. Enemy down.
Geldi arkadaşları.
Help. Enemy down.
Tamam.
Help. Help.
Geldim. Bayram abimin kaskı gitmiş. Vurmasın.
Enemy. Enemy Down.
Tamam.
Down.
William parçalı. Bayağı
Form up on me.
Geliyoruz. Geldik.
Marked a location.
Scope vereyim mi Raşit abi? 6x var. Az kişi kaldı. Ben dedim. Arkadaşlar çorabımızı çıkardık. Hayırlı akşamlar.